Quiz Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda birbirinden zor bayrak sorularıyla genel kültür seviyenizi 100 katına çıkaracaksınız. Kaç bayrak bildiğinizi yorumlara yazın. Eğer kanala abone olup like attıysanız videoya geçelim. Bu kolay, ileride çok zorları var. Sana güveniyorum. Bu da kolay, yapabilirsin. Bu kolay, ileride çok zorları var. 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 Bu da kolay, yapabilirsin. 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 Buraya kadar geldim, bitirebilirsin. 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 Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun.
Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Buraya kadar geldin, bitirebilirsin. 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 Çok az kaldı, haydi. Bravo, çok iyi iş çıkardın. Yorumlara kaç soru bildiğini yaz.